Bu hükümet, eğer bu hükümet gerçekten bu okulları millete daha faydalı hale getirerek milletin evladına daha ciddi eğitim verme hedef ve niyetiyle bunlar alabileceklerse gerek Cumhurbaşkanı'nın bir talebi, gerekse Başbakan'ın bir talebi, bizim onlara bunu ki orada şu noktayı söyleyeyim, bunların devriyle alakalı teşvik için ben bana düşen vazifeyi yaparım.
Ve dershaneleri.
Kendi ifadesi bu aynı. Şimdi hayır hayır ben Sayın Gülen'in bizatihi ben kendinden duyduğum bir ifade bu.
Bu sizin şahsi görüşünüz mü Sayın Gülen'in? Yani bugün de diyorsunuz ki eğer hükümet ya da başbakan ya da cumhurbaşkanı derse ki biz bu okulları, dershaneleri demiyorsunuz ama okulları diyorsunuz.
Veya Cumhurbaşkanı, evet biz bu okulları biz bu okulları hayır okulları ben der, ben okulları duydum.
Dershaneleri de diyor musunuz?
Dershanelerin de aynı kategoride olduğunu düşünüyorum. Talepleri var. Kapatarak değil, yaptıkları vazife ve fonksiyonlarını eda ederek ve icra ederek götüreceklerse buyursunlar. Zaten bunlar bu milletin kurumları ve organizasyonları.